Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası'nda Hindistan'ın Ankara Büyükelçisi Sanjay Kumar Panda'nın katılımıyla Hindistan Ülke Günü etkinliği düzenlendi. Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu Türkiye-Hindistan İş Konseyi Başkanı Tevfik Dönmez, Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu ve Meclis üyeleri ile MÜSİAD Trabzon Şube Başkanı Zafer Ofluoğlu'nun da yer aldığı ziyarette karşılıklı ticaret ve yatırım fırsatları değerlendirildi. Büyükelçi Panda, Karadeniz'in güzelliklerinin Bollywood filmleri için harika bir doğal plato olacağını vurguladı. Toplantıda ayrıca 5-10 milyon dolar bütçeye kadar çıkan Hint düğünleri için Karadeniz bölgesinin cazip olduğu belirtilerek, bu konuda işbirliği çalışmaları başlatıldı. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Kadın Girişimciler Kurulu ve Beko İşbirliği'nde, Arçelik Perakende Akademi desteğiyle hayata geçirilen girişimin Kadın Kahramanları projesi kapsamında Trabzon'da bir etkinlik gerçekleştirildi. Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası Müşterek Meslek Komiteleri toplantısı pandemi tedbirleri nedeniyle çevrim içi olarak yapıldı. İYİ Parti Trabzon İl Başkanı Azmi Kuvvetli ve beraberindeki yönetim kurulu üyeleri, Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası'nı ziyaret etti. Ulusal Fındık Konseyi Olağan Genel Kurul toplantısı Trabzon Ticaret Borsası salonunda gerçekleştirildi. Genel Kurula Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası adına Başkan Yardımcısı Murat Zeki Solak katıldı. Çukurçayır Sınav Koleji Yönetim Kurulu Başkanı Rafet Kazaz, Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Suat Hacısalihoğlu'nu ziyaret etti. Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Suat Hacısalihoğlu ve beraberindeki heyet, Samsun'da biyoteknoloji, tarım, hayvancılık ve organize sanayi bölgeleriyle ilgili incelemelerde bulundu. Trabzon'da yapılan biyoteknoloji ve diğer çalışmalarla ilgili bölgede yürütülen projeleri incelemek amacıyla düzenlenen inceleme gezisinde Samsun Gıda İhtisas Organize Sanayi Bölgesi'nde sağlık ürünleri firması ziyaret edildi ve özellikle bitkilerden elde edilen sağlık ürünleri hakkında bilgi alındı. Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası heyeti, Bafra Kaymakamı Cevdet Ertürkmen'i de ziyaret etti. Ertürkmen, ilçede tarım ve hayvancılığın geliştirilmesi için yapılan çalışmalarla ilgili heyeti bilgilendirdi. Ayrıca Bafra Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Göksel Başar'ın da katılımıyla Bafra Organize Sanayi Bölgesi'nde incelemelerde bulunuldu ve üretim yapan firmalar hakkında bilgi alındı. Heyet ayrıca Bafra Kaymakamı Cevdet Ertürkmen'le birlikte örnek fındık dikim alanlarını da ziyaret ederek inceledi.
İran İslam Cumhuriyeti Trabzon Başkonsolosu Hossein Saberi, Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Suat Hacısalihoğlu'nu ziyaret etti. Başkan Hacısalihoğlu, özellikle turizm alanında gelişme gösteren ancak pandemi nedeniyle kesintiye uğrayan ilişkilerin yeniden canlanmasını beklediklerini vurguladı. Trabzon'da turizm konusunda daha verimli çalışmaların yapılması amacıyla turizmin tek elden yönetilmesi projesi doğrultusunda kurulan Trabzon Turizm Konseyi'nin genel kurul toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıda konuşma yapan Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Suat Hacısalihoğlu, turizmi bölgesel olarak düşünerek hareket ettiklerini belirterek, amacımız Trabzon'da gelişen turizmin daha verimli ve sürdürülebilir şekilde devam etmesidir dedi. Trabzon Üniversitesi tarafından organize edilen 5. Uluslararası Akademik Spor Araştırmaları Kongresi 7 ila 9 Ekim tarihleri arasında gerçekleştirildi. Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Suat Hacısalihoğlu, kongre kapsamında federasyon başkanlarının katılımıyla düzenlenen Spor Federasyonları ve Trabzon konulu çalıştaya başkanlık yaptı. Adalet Bakanlığı, Organize Sanayi Bölgeleri Üst Kuruluşu, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Uyum ve Trabzon Arsin Organize Sanayi Bölgesi tarafından ticari ve iş uyuşmazlıklarında arabuluculuk sisteminin tanıtıldığı arabuluculuk paneli düzenlendi. Panelin açılışında konuşan Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Suat Hacısalihoğlu, arabuluculuk yöntemiyle iş davalarının %60'a, ticari davaların da %50'ye yakınının başarıya ulaştığını söyledi. Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası'nın yapımını tamamlama aşamasına geldiği Biyoteknoloji ve İnovasyon Merkezi'nde yapılması planlanan çalışmaların ilk adımları atılmaya başlandı. Avusturya'dan gelen bilim insanlarıyla özellikle yöredeki bitkileri kullanılarak yapılması düşünülen biyoteknolojik çalışmalar hakkında toplantılar gerçekleştirildi. Avusturya İlaç Araştırma Enstitüsü Başkanı Profesör Doktor Günter Bon, Genel Müdür Yardımcısı Gökhan Senli, Gazi Üniversitesi Eczacılık Fakültesi Dekanı Profesör Doktor İlkay Erdoğan Orhan ve Doktor Ozan Fidan, Trabzon'a çalışma ziyareti gerçekleştirdi. Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Suat Hacısalihoğlu ve Yönetim Kurulu üyeleriyle toplantılar gerçekleştiren heyet ayrıca Trabzon Biyoteknoloji ve İnovasyon Merkezi'nde de incelemelerde bulundu. İstanbul'da düzenlenen Craft İstanbul El Sanatları Fuarı'nda Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası tarafından açılan standta Trabzon'un el sanatları ve coğrafi işaretli ürünleri tanıtıldı. Yenikapı'daki Mimar Kadir Topbaş Gösteri ve Sanat Merkezi'nde 6 ila 10 Ekim tarihleri arasında düzenlenen fuarda kişisel ve kurumsal olarak 130 katılımcı ve 400'ün üzerinde el sanatçısı yer aldı. Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası'nın standında sürmene bıçağı, Trabzon telkariye ve hasırı, Trabzon kazaziyesi, Çarşıbaşı keşanı, kaytan, filografi sanatı ve yöresel el sanatları ürünleri sergilendi.
Trabzon Oteller Birliği Başkanı Mustafa Dündar ve beraberindeki yönetim kurulu üyeleri, Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Suat Hacısalihoğlu'nu ziyaret etti. Toplantıda başta değişik coğrafyalardaki tanıtım faaliyetleri olmak üzere yeni sezona yönelik yapılacak çalışmalar değerlendirildi. Galyan Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Başkanı Yakup İskenderoğlu ve beraberindeki yönetim kurulu üyeleri, Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası'nı ziyaret ederek Başkan Suat Hacısalihoğlu'na yaptıkları çalışmalarla ilgili bilgi verdi. Karadeniz Teknik Üniversitesi, K-Tek Alternatif Enerjili Araç Takımı üyeleri, Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası'nın çalışmalarına verdiği katkı nedeniyle Başkan Suat Hacısalihoğlu'na teşekkür plaketi takdim etti. Akçaabat Şinik Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu toplantısı Trabzon Valisi İsmail Ustaoğlu başkanlığında yapıldı. Toplantıya Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Suat Hacısalihoğlu, oda adına kurulda bulunan meclis üyeleri Önder Reis, İlker Yıldırım ve Okan Öztürk ile diğer ilgililer katıldı. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu, Oda ve Borsa Meclis Başkanlarıyla Demokrasi ve Özgürlükler Adası'nda istişare toplantısı düzenledi. Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası Meclis Başkanı Şadan Eren'in de katıldığı toplantıda, sektörler ve illerde yaşanan sorunlar ve çözüm önerileri istişare edildi. Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Suat Hacısalihoğlu, meclis üyeleri Aydın Özkurt ve Alper Bekar, Ortahisar 80. Yıl Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ni ziyaret etti. Okul Müdürü Halil Güneş, başta dezenfektan ve sıvı sabun imalatı olmak üzere yapılan çalışmalar hakkında bilgi verirken, Başkan Hacısalihoğlu da meslek liselerindeki katma değer yaratan ve öğrencileri hayata hazırlayan bu tür çalışmaları desteklediklerini vurguladı. Heyet daha sonra Ortahisar Mesleki Eğitim Merkezi'ni de ziyaret etti ve Müdür İbrahim Durukan ile görüşerek okuldaki atölyeleri gezdi. Nitelikli iş gücünün mesleki ve teknik eğitim yoluyla yetiştirilmesi amacıyla yapılacak çalışmaların değerlendirildiği Mesleki ve Teknik Eğitim Okul Yönetim Kurulu toplantısı yapıldı. Toplantıda Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası adına Başkan Yardımcısı Tolga Avcı katıldı. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, Trabzon'da yeni üretim tesislerinin açılışını yaptı, Trabzon'u geleceğe taşıyacak projelerin imzalarını attı. Bakan Varank, Akçaabat Şinik Organize Sanayi Bölgesi'nde toplam yatırım bedeli 111 milyon lira olan 12 fabrikanın resmi açılış törenine katıldı. Törende konuşan Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Suat Hacısalihoğlu, iş dünyasının çeşitli taleplerini Bakan Varank'a iletti. Hacısalihoğlu, burada 5000 metrekarelik arsa üzerine bir binanın maliyetiyle, çevre düzenleme ve istinat duvarlarının maliyeti hemen hemen aynı oluyor. Bu tür yerlere özel bir destek verilmesi konusunun değerlendirilmesini talep ediyoruz.
Ayrıca Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından onaylanan Yatırım Adası Endüstri Bölgesi'nin de 2022 yatırım programına alınmasının müjdesini bekliyoruz dedi. Bakan Varank sanayicilerle birlikte açılış kurdelesini kesti, bazı üretim tesislerinde incelemelerde bulundu. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, Ayasofya'daki Kuyumculuk Tasarım Merkezi'nin açılışını gerçekleştirdikten sonra Doka Cazibe Merkezleri ve Sosyal Gelişmeyi Destekleme Programı imza törenine katıldı. Yatırım bedeli 55 milyon lira olan 6 projenin imzalandığı törende Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası tarafından sunulan 32 milyon lira bedelli, somon üretiminde dışa bağımlılığı sona erdirmeyi hedefleyen kapalı devre yumurta üretim tesisi projesinin imzaları da Bakan Varank ve Başkan Suat Hacısalihoğlu tarafından atıldı. İl İstihdam ve Mesleki Eğitim Kurulu toplantısı Trabzon Valisi İsmail Ustaoğlu başkanlığında yapıldı. Toplantıya Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası adına Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Mustafa Zihni Serdar katıldı. İl Koordinasyon Kurulu 2021 yılı 4. dönem toplantısı Trabzon Valisi İsmail Ustaoğlu başkanlığında gerçekleştirildi. Toplantıya Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Suat Hacısalihoğlu da katıldı. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin desteğiyle Antalya Ticaret Borsası öncülüğünde düzenlenen Yöresel Ürünler Fuarı Yörex'in 11.si düzenlendi. Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası Meclis Başkanı Şadan Eren, Yönetim Kurulu üyeleri Özcan İlarslan ve İlyas Bektaş, fuarda Trabzon'un yöresel ürünlerinin sergilendiği standı ziyaret eden Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu'na yöresel ürünlerden oluşan hediyeler verdi. Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası AB Bilgi Merkezi tarafından düzenlenen, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Trabzon Kadın Girişimciler Kurulu ve Karadeniz Teknik Üniversitesi Kariyer Merkezi tarafından desteklenen, Girişimcilik ve Girişimcilikte Toplumsal Cinsiyet Eşitliği başlıklı Cafe Europe etkinliği gerçekleştirildi. Etkinlikte Trabzon Kadın Girişimciler Kurulu üyeleri üniversitelerin öğrenci kulüpleriyle bir araya geldi ve ortak yapılabilecek projeler konusunda görüş alışverişinde bulunuldu. Karadeniz Teknik Üniversitesi Dış İlişkiler Genel Koordinatörlüğü tarafından Atatürk Kültür Merkezi'nde uluslararası öğrencilerle tanışma toplantısı düzenlendi. Toplantıda konuşan Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Suat Hacısalihoğlu, burada lisans, yüksek lisans ve doktora eğitimini alan tüm uluslararası öğrenciler ülkelerinde Türkiye'nin birer temsilcisi olacak. Gelecekte yapacağınız işlerde ve alacağınız görevlerde sizlerle işbirliğine devam etmek istiyoruz, dedi. Doğu Karadeniz Kalkınma Ajansı 145. Yönetim Kurulu toplantısı, Uzungöl Dursun Ali İnan Müzesi'nde gerçekleştirildi. Dönem Başkanı Trabzon Valisi İsmail Ustaoğlu başkanlığında gerçekleştirilen toplantıda Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Suat Hacısalihoğlu da yer aldı.
Trabzon İl Jandarma Komutanı Jandarma Albay Adem Şen, Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası'nı ziyaret etti. Başkan Suat Hacısalihoğlu, Albay Adem Şen'e ziyaretinin anısına plaket takdim etti. Şen, ayrıca Özel İpek Yolu Müzesi'ni de ziyaret ederek eserler hakkında bilgi aldı ve müze defterini imzaladı. Endonezya Büyükelçiliği, "Sizin özgürlüğünüz bizim özgürlüğümüzdür" sloganıyla 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'na özel etkinlik düzenledi. Forumda düzenlenen etkinliğe Trabzon Valisi İsmail Ustaoğlu, Endonezya'nın Türkiye Büyükelçisi Lalu Muhammed İkbal, Trabzon Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Atilla Ataman, Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Suat Hacısalihoğlu, Endonezya Trabzon Fahri Konsolosu Kadem Çakıroğlu da katıldı. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı Trabzon'da törenlerle kutlandı. Törenlere Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Suat Hacısalihoğlu da katıldı.